Sık sık sık.
Düştü. Down bir, down.
Düştü bir, iki düştü.
Para sayan değil Era 7, para yapan bir makina. Belde emanet, elde Bodrum'un harita. Konuma 5 dakika, buluşuruz patika. Neden ise kutunda kekem senin manita. Bilmeden matematik, Glock otomatik. İşler sistematik, ne yapayım? Olmuyor para yapmadığım tek bir saatim. Son icraatim engelledi dışı seyahatimi. İstedim beraatimi, vermiyorum iş, veriyorum avukat eşliğinde ifademi. Era 7 Capone, evet bir çetenin hakimi. Bilir misin bu hayat neler oldu mal? Uyurken bile benim bütün işim faal. Bu çocuk gangsta, Bodrum blok orkestra. Haram ya da helal bebek, işim illegal. Araba üstü açık, gez göz arpacık. Yerime yatar benim kardeş. Götün yerse arka çık. Sardık sarmaşık gibi dedim ateş. La vida loca, kuliste koka. Verdim sırtımı duvara ya da Bodrum bloka. Çiziyorum tabakların üzerine rota. Bilmeden tek bir nota, Spotify artist. Era 7 Capone birazcık narsist. Delil toplar peşimden asayiş. Ödediğin hesabı veriyorum bahşiş.